Evet arkadaşlar, size Antalya'dan bir aloe vera bahçesinden yayın yapıyoruz. Burası Türkiye'de ilk defa aloe vera yetiştirmek için yola çıktığımız bahçemizden size izlenimler, gördüğünüz gibi. Şimdi siz bu bitkileri gördüğünüzde bunlar aloe vera bitkisi ise bizim evimizdeki nedir diye soruyor olabilirsiniz. Bunlar yetiştiğinde kozmetikte kullanılmak üzere en az üç yaşına gelmesi gerekiyor. üç yaşına gelen bir bitkinin de bir yaprak boyu elli ila yetmiş santim, eni de yaprağın en alt kısmındaki eni de beş ila on santim olması gerekir.